Herkese yeniden merhaba. Kripto para piyasasını bugün de birlikte yorumlayacağız. Alsat seviyelerini daha önce söylediğimiz fiyat seviyeleri gerçekleşti mi? Bundan sonra neler yapabiliriz? Onlara ayrıntılı olarak dikkat edeceğiz. Litecoin'de, Bitcoin'de ve Bitcoin Cash'te belirgin yükselişler var. Dün Bitcoin'deki yükselişi aslında öngörmüş ve biz videoyu kaydederken ve siz izlediğinizde o Bitcoin yükselişi zaten başlamıştı. Hedefimize ulaştı mı? Bundan sonra nereye kadar gidebilir? Hepsi birazdan. Özellikle Stellar grafiği için de çok heyecanlıyım. Bitcoin Cash'teki yükseliş devam ediyor mu? Hedef neresi? Hepsine tek tek bakacağız. Hızlı ve eğlenceli bir şekilde olacak. Bütün kripto para yatırımcılarının keyifle izleyeceğine eminim. Ve tabii ki şöyle kısa bir haber turu da yapacağız videoyu bitirmeden. O yüzden hiçbir yere ayrılmayın. Herkese yeniden merhaba. Birazdan fiyatlara, özel grafiklere ve Bitcoin'in gördüğü yeni all-time high'a bakacağız. Yani gördüğü en yüksek fiyat değeri. Bitcoin için en yüksek fiyat değerleri şu an gerçekten test ediliyor. Ama altcoin'lerde en yüksek fiyat değerlerinin test edilmediğini görüyoruz. Çoğunlukla, büyük çoğunlukla. O yüzden altcoin sezonunun başlaması ve altcoin'lerin genelinde de en yüksek fiyatların tekrar görülmesi yatırımcılar tarafından bekleniyor. Bu tarz terimlere aşina olmayanlar için altcoin sezonunda aslında yatırımcıların nasıl beklediği şeylerin işte daha önce 2017'nin sonlarında, 2018 başlarında olduğu gibi günlük %50'ye varan yükselişler ve tabii yeni zirveler olduğunu hatırlatalım. Bitcoin için dün yaptığımız yayında zaten bir üçgen çizmiş grafikte birazdan bakacağız ve üçgeni kırdığını, bundan sonra hedefinin 24.500 dolar olduğunu konuşmuştuk. Birazdan ona bakacağız. Aslında bu genel grafiğe isterseniz en son bakalım. Sekmelerde en sona aldım haberlerden önce. Şimdi Bitcoin ile başlayalım. Evet, kırılım gerçekleştikten sonra yükseliş devam etti. Satışlar için gerçekten güzel bir hava oluşmuş gibi duruyor. Daha sonra azalan üçgenden kuvvet almasını ve tekrar yükselmesini bekliyorduk. Trend çizgisine neredeyse değmiş. Beklediğimiz kadar değmese bile bu zaten şeklin beklediğimiz gibi gittiğini de söyleyebiliriz. Yani küçük bir hata payıyla birlikte yine tekrar yükselişine başlamış. Yani bu durumda biraz sonra özellikle Binance borsasında gördüğü en yüksek fiyat değerine bakacağız ama çizdiği bu şekil, bu dalgalı gidiş buradan tekrar bir üçgen çizerek tekrar bir yükseliş eğrisine haftanın başında girebileceğimizi bize gösteriyor olabilir. Ben de 24.000'den satmadım ama 23.995 dolardan sanırım yaklaşık olarak Binance'te satış gerçekleştirdim. Yine buradan bir kırılım gelmesi söz konusu olabilir. Kırılım gelirse Bitcoin'in hareketini hafta başında özellikle pazartesi günü takip ediyor olacağız. Yine güzel bir haftaya giriyoruz. Ama tabii ki geri çekilmeler de yaşanabilir. Dip noktası önümüzdeki hafta 21.200 gibi gözüküyor şu an. Tepe noktası ise yani kırmakta zorlanacağı direnç ise 24.500 dolar seviyeleri olacak.
Bu sefer çıkamadı. Bakalım bundan sonraki üçgenden sonra çıkabilecek mi? All time high Bitcoin'de Binance borsasında 24.171 dolar olarak gözüküyor. 24.200'lerin gözüktüğü borsalarda var. Biz ortalama olarak Binance borsasındaki değerleri daha önce aldığımız için 24.171 dolar diyebiliriz. Yeni bir en yüksek fiyat değerimiz var. TR Binance'e bakalım Türk lirası karşılığına bakmak için. TR Binance'de 184.750 lirayı görmüş ki biz bu fiyatları daha önce görmüştük. Bitcoin dolar bazında en yüksek fiyatına çıktığı halde TR Binance'de tabii ki doların da değer kaybetmesinden dolayı olabilir ya da işlem hacminin o kadar yüksek olmamasından olabilir. Böyle bir şu TL karşısında en yüksek değer görülmemiş. Siz işlem yaptığınız borsada gördünüz mü? Hangi fiyat seviyeleri test edildi? Yorumlara bekliyorum. Dün Litecoin'de belirgin bir yükseliş bekleyebileceğimizi söylemiştim. Hatta Telegram grubunda da konuşmuştuk. 125 doları direnç olarak bekleyebileceğimizi söylemiştim ve gerçekten 125 dolar üzerine çıkamayıp bir aşağı inişine devam etti. Ama biz 100 dolar altından birkaç gün önce yakaladığımız için yine çok güzel kar bıraktığını söyleyebiliriz. Litecoin bir süre 125 doları kırmakta zorlanacak ama genel piyasa yükselişiyle birlikte görebilir. Ondan sonraki hedefleri de zaten konuşmuştuk. Konuşmaya da devam ederiz. Birazdan genel grafikten de, genel tablodan da bakacağım. Stellar'a bugün biraz değinelim istiyorum. Piyasa değeri sıralamasında 11. sırada. Özellikle düşük transfer ücretleriyle işte kripto paraların birçoğunda olduğu gibi sınır ötesi ödemelerde kullanılması gibi öne çıkarılabilecek detayları var. Ama tabii ki çok belirgin bir proje ya da çok belirgin bir özelliği var demek yerine aslında yaptığı işbirliklerinin Stellar'ı ve yatırımcıların ilgisini gündemde tuttuğunu, yüksekte tuttuğunu söyleyebiliriz. Şimdiye kadar gördüğü en yüksek fiyat CoinMarketCap'te 93 centler olarak gözüküyor. O da 4 Ocak 2018'de olmuş. Yani tam altcoin boğasının yaşandığı dönemde. Şöyle bir saatlik mum grafiğine bakarsak zaten grafikte bize sinyaller verilmiş. İlk başta Aralık ayının başında bir yükseliş sinyali, daha sonra da 17 Aralık'ta başlayan bir düşüş sinyali grafikteki şekillerde gözükmüş diyebiliriz. Neredeyse en yüksek fiyatlarını gördüğü zamanlardaki kadar yüksek bir hacmi var Stellar'ın. Alış satış seviyelerine de bakalım. Hani burada bize sinyal verebilecek çok fazla bir şey çıkmıyor. Bu şekillerin başında yakalasaydık yükselişi ve daha sonra düşüşü öngörebilirdik. Bundan sonra yine takip ediyor olacağız ama genel bir alsat seviyelerine baktığımız zaman daha önce de konuştuğumuz gibi Stellar'ın 18 cent seviyelerinde bir direnci var. Kırmakta zorlanıyor, kırsa bile üzerinde tutunmakta zorlanıyor. Satış için ilk aşamada Stellar'ı elinden çıkarmak, karla çıkarmak isteyenler 19 cent üstünü, 20 centin üzerine çıktıktan sonra da 21 centin üzerini bekleyebilirler.
Destek seviyemiz de 17 centler. Ki şu anda 17 cent seviyelerinde. Buradan daha önce kuvvet aldığını ve hızlı bir kırılımla birlikte neredeyse 21 sente kadar çıktığını görüyoruz. Bu yüzden Stellar'ı hani uzun vadede elimde tutmak istemiyorum, kar alıp çıkacağım diyenler için 18 centin üzeri değerlendirilebilir. 0.185 dolar üzeri. Benim de yatırım yaptığım bir kripto para değil ama son dönemde ciddi yükseldi. Ama %200'ü gördüğümüz yükseliş oranlarını yakaladıktan sonra yine böyle bir şey olabilir mi diye giren yatırımcıları da biraz hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü tekrar aynısı yaşanmadı ama yine bir işbirliği açıklarsa Stellar ve bir entegrasyonda kullanılması ya da bir projenin içine dahil edilmesi gibi özellikle direkt kullanımda, direkt satın alma imkanı veren bir şekilde geliştirildiğini görürsek yine Stellar'da fiyat yükselişi yaşanabilir. Potansiyeli var. Bitcoin'de hafta sonu güzel geçecek diye konuşmuştuk. Evet, tekrar 23.500 dolarlara indi ama 24.000 dolar üzerine kendisini atması yine çok önemli bizim için. Tekrar böyle benzer bir şekil yakaladığımızda şu an küçük çaplı bir üçgen çizebiliyoruz. Ama yine de daha önce denediğimiz ve bize yükseliş sinyalini veren kadar uzun süreli bir oluşum süreci geçirmemiş. Yine de bu üçgenden sonra kırılımın ne yön olduğunu da takip edeceğiz. Eninde sonunda bir yere kırılacak. Eğer yukarı yönlü giderse yine yükselişlerin 24.000 lira çıkabileceğini, düşüş olduğunda da en azından 23.000 dolar seviyelerinin destekleyeceğini söyleyebiliriz. O yüzden gözümüz yine fiyat hareketlerinde olacak. Bu sefer başında yakaladık ama bakalım istediğimiz kadar kazanç ya da alış imkanı verecek mi bize? Ethereum tekrar 650 dolar seviyelerinde. Şimdi de 650 dolarla bir dans ettiğini söyleyebiliriz. Haftaya nasıl başlayacak gerçekten merak ediyorum. Ripple için direnç 62 centler. 62 cent seviyelerine yaklaşsa bile kırmakta, üstünde kalmakta zorlanacaktır bir süre. Litecoin'de biraz bir düşüş var. 115 dolara düşmüş ama yine çok güzel gittiğini söyleyebiliriz. 24 saatte en fazla yükseliş ise Bitcoin Cash'te. Genel ilk 250 arasına baktığımızda da Bitcoin Cash bir süredir zirvedeydi, 361 dolar. 300 dolar altından güzel bir alış fırsatı olduğunu konuşmuştuk daha önce. Orta vadede hedef 468 dolarlar diye daha önce grafikten bakmıştık. Bakalım öncelikle kendini 400 doların üzerine atabilecek mi? Tabii 400 yuvarlak sayıları kripto para yatırımcıları sevdiği için psikolojik olarak da bir direnç. Chainlink yine yerinde sayıyor. Cardano'da da çok bir hareketlilik yok dünden beri. Binance'de güzel bir yükseliş var. 35 doların da üzerine çıktı. 35 dolar üzerinde tutunması biraz zor olabilir. Buradan bir geri çekilme gerçekleşebilir. Satış için 35 dolar güzel bir seviye. 35 doların üstü. Yine de ben BNB'yi tutmaya devam etmek istiyorum diyenler satmaya da bilirler ama kademeli olarak biraz satarak kar alabilirler. 35 dolar üstü kar almak için güzel bir nokta. Birkaç gün önce 30 doların altındaydı. O zaman da konuşmuştuk zaten.
Bu arada DOT'a da gelelim. Sıralamada bir değişiklik oldu. Binance'in bu yükselişiyle birlikte piyasa değeri sıralamasında 9. sıraya çıktı BNB. Polkadot da tabii haliyle 10. sıraya indi. DOT içinde 5.67 dolar üzerinde tutunamadığını bir süredir görüyoruz. Ama yine hani kısa vadeli hedef 6.24 dolar olabilir diye konuşmuştuk. Polkadot'ta bir gerileme var. DOT yatırımı yapmak isteyenler için bu değerlendirilebilir bir seviye mi? Bakayım en son analizlerimize. Buradan da telefondan da grafiklere bakıyorum. Bilgisayardan iki ekrandan açınca çok karışıyor. Ama siz daha önceki grafiklerime zaten önceki videolardan bakabilirsiniz. Almak isteyenler için hani güzel bir alış seviyesi dersek 4.86 dolar. 4.86 dolar altı gibi gözüküyor. Şu an biraz riskli almak için ama düşüşü değerlendirmek isteyenler yine alış yapabilirler. <clears throat> Gelelim haberlere. Bitcoin sattığımı zaten söylemiştim. Binance borsasına da biraz önce en yüksek değeri için baktık. Başka satışlar yaparsam onları size hem videolarda hem de sosyal medya kanallarımda paylaşıyor olacağım. Şu an yaptığım başka bir işlem yok. Yine Bitcoin'de ve Ether'de yükselişler olduğu zaman satışlara devam edeceğim. Özellikle şu anki çizdiğimiz üçgenin ne yöne kırılacağını da takip etmek istiyorum. Eğer düşüşler olursa yine satın almak için imkan verebilir. Lütfen almak için düşüşlerin olmasını kollayın. Çünkü yükselirken almak sizin kar alacağınız zamanı, kar alabileceğiniz zamanı çok daha ileriye itebiliyor. Bitcoin'in 24.000 dolar üzerine çıkması tabii haberlerde kendine yer bulmuş. Bu çok önemli. Yeni all-time high'larımız var. Altcoin'lerde all-time high'lar, yani en yüksek değerler hala göremedik ama short pozisyonu açanlar için bu çok kötü oldu. Çünkü buna videolarda da bahsediyorum biliyorsunuz. Ya zaten çok yükseldi, short açalım demek için çok kötü bir ortam var. Short'la kar edenler oldu. Umarım onlar karlarını alıp çıkmışlardır. Zaten bir iki gün önce de söylemiştim. Hani short'la kar edebileceğimiz bir piyasa oluşmuştu. Hatırlayanlar mutlaka vardır. Yani demiştim biraz kar alın belki. Çünkü böyle bir havanın oluşacağı belliydi. Ama videolarda çok da kesin konuşamıyorum ister istemez. O yüzden umarım kar alıp çıkmışsınızdır. Şu an Bybit borsasında 138 milyon doların short pozisyonlarının kapanması yüzünden yatırımcılara kayıp olarak yazıldığını görüyoruz. 138 milyon dolar. Ki bu sadece Bybit borsası. Bunun Binance'i, Huobi'si, OKX'i, kaldıraçlı işlem yapılan, long short açılan birçok borsası var. Bu arada Bybit demişken favori kaldıraçlı işlem borsam Bybit. Bütün kullandığım borsaların linki videonun altında. Hemen oradan üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa da hem bana yorumlardan yazabilirsiniz, hem Telegram grubumda işte diğer kullanıcılara sorabilirsiniz, hem de tabii ki benim kullandığım borsalar özellikle dikkat ettiğim bir nokta var ki müşteri hizmetlerinin çok iyi çalışması. Hemen onlara da sorabilirsiniz.
Bybit'te şu an bir işlemimiz yok. 25 Aralık'a az kaldı. Bonusu aldıktan sonra artık bir long mu patlatırız, göreceğiz. Ben short çok sevmediğim için muhtemelen long kollarız. Onu da sizinle paylaşacağım. Şimdi Dogecoin'e geldik. Geçen videoda, dünkü videoda bir rapçi ile ilgili haber vardı. O da bana komik gelmişti. Bu komikle acıklı arası. Elon Musk yine Dogecoin ile ilgili bir tweet atmış. Bir kelime, Doge. Doge köpek demek. Herhalde konuşma dili falan. Argoya mı kayıyor bilmiyorum ama daha sonra Dogecoin'de yükseliş yaşanmış ama tabii ki o yükseliş sonrası birileri karını aldı, birileri kayıpla bitirdi bu işlemi ve Doge değeri tekrar düştü. Elon Musk bunu Doge'u pumplamak için yapmıyor büyük ihtimalle. Neden yapıyor hiçbir fikrim yok. Arada böyle kripto para fiyatlarını tetikleyecek tweetler atıyor. Böyle tetikte bekleyenler var TikTok'ta <laughs> ya da herhangi önemli bir tweet attığında kripto paraların değeri yükselir, özellikle Dogecoin'de yükseliş olur diye almayı bekliyorlar ama yükselişi görüp ben buradan alayım diyen yatırımcılara da zarar ettiriyorlar. Bir nevi biri kazanıyor, biri kaybediyor. Yine bir tweet geldi. Bu da bir başka ünlü kişi tarafından, kendisi multimilyonermiş. Andrew Wilkinson. Bu tarz tweetlerden hiç hoşlanmıyorum. Bunu işte oyuncular, rapçiler, geçen gün Game of Thrones'taki kız da yapmıştı. Yapıyorlar yani. Özeti şu: biri bana Bitcoin'i anlatsın. Sizce Bitcoin almalı mıyım? Hadi beni ikna edin tarzı tweetler atılıyor. Daha sonra da işte oylamalar açılıyor, insanlar binlerce yorum yapıyor. Tabii ki Bitcoin'in gündeme gelmesi için güzel olabilir ama bu insanlar neden yapıyor? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Yani bu adam multimilyoner zaten. Bir tane teknoloji şirketi var. Bitcoin'in almanın neden mantıklı olup olmadığı konusunda tweet atıp yorum almaya ihtiyacı olduğunu da düşünmüyorum. Büyük ihtimalle elinde zaten Bitcoin varlığı olan ve Bitcoin fiyatını bu sayede tetikleyebileceğini ya da daha sonra Bitcoin ile ilgili bir projesini açıklayacağı için önden reklam yapmaya çalışan biri de olabilir. Böyle hani çok zengin, multimilyoner ya da piyasada yer etmiş kişilere laf söyleyince de kendimi bir kötü hissediyorum. Ama gerçekten neden biri bana Bitcoin almanın neden mantıklı olduğunu özetleyebilir mi diye tweet atar? İzlediğiniz için teşekkürler. Yine çok keyifli bir yayındı. Bundan sonra günlük yüklediğimiz videolarda görüşmek üzere. Eğer yeni izlediyseniz ve abone olmadıysanız hemen videonun altından abone olabilirsiniz. Kripto paralarla ilgilendiğini bildiğiniz kişilere de benden, kanalımdan bahsedin lütfen. Sosyal medya kanallarımda işte gerekli bütün linkler de videonun altında olacak. Aynı zamanda videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Her türlü etkileşim kanalın büyümesi için çok çok değerli. O zaman görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.